Selam dostlar, bugün sizlere kendimin kullandığı üç adet Open World build'ini ve bunların P V P'de nasıl kullanıldığını anlatacağım. Anlatacağım build'ler alıştıktan ve speklerinizi geliştirdikten sonra sizlerin diğer oyuncularla kapışabilmesine imkan sağlayan Open World'de yaptığınız solo contentlerde ve yaratıklara karşı da sizi yarı yolda bırakmayacak build'lerdir. Anlamanız gereken bir diğer husus, Albion'da her build'in bir counter'ı vardır. Önemli olan karşınızdaki oyuncuya hata yaptırıp üstünlük kurmaktır. Kısacası mükemmel bir build yoktur. Kısaca bu build'leri kullandığım alanları sizlere anlatayım. Birinci build solo roamlarımda gather yaparken ve boss ararken kullandığım, yeri geldiğinde fightlayabildiğim ve yeri geldiğinde de kaçabildiğim çok yönlü ve sustain yani can toplama üzerine bir build. İkinci build genel olarak Mist'te her content'te kullandığım P V P ve P V E'de başarılı hard D P S bir build. Üçüncü build ise klasik bir build ve yeni başlayan oyuncuların bile spec'i olmadan oynayabileceği, genel olarak da sadece P V P odaklı ucuz yollu bir build. Bu üç build de teke tek atabileceğiniz build'lerdir. Bu silahlar ile ölebileceğiniz yerlere çıkmadan önce Arena'da, Yellow Corrupted'da veya Faction'da bu silahları oyunculara karşı kullanarak neler yapabileceğinizi ve nasıl kullanmanız gerektiğini öğrenmenizi tavsiye ederim. One Hand Dagger'ı oyunu herhangi bir noktasında kullanabilirsiniz. Open World'de, Mist'te, Avalon Road'da, her yerde hiç fark etmez. Bu build direkt bir adam kovalamaktan ziyade Gather ve P V E gibi işleri rahatça yapmanızı sağlarken güvende olmanızı ve herhangi bir tehlike karşısında oyunculara kafa tutabilmeniz içindir. One Hand Dagger'ın avantajı ise E skill'i ve Hunter Jacket'in kendi skill'i ile kombolandığı zaman çok fazla can toplayabiliyor ve çok fazla damage çıkarabiliyor olması. Ancak avantajınızı dezavantajı birden fazla şekilde dönüştürebildikleri için bu üç build arasında en rahat counterlanabileni diyebiliriz. Reflect kullanıldığında düşmana vurmaya devam edilirse kendini kesip öldürebilir veya siz E ve R skill'lerini açtığınızda düşman görünmezlik basıp sizin skill'lerinizin geçmesini bekleyebilir veya size purge atıp üstünüzden bu efektlerin hepsini silebilir. Anlayacağınız One Hand Dagger oynamayı düşünüyorsanız hata lüksünüz yoktur. Benim One Hand Dagger build'im ise şu şekilde. Dagger'da kullandığımız skill'ler her silahta olduğu gibi karşımızdaki düşmana göre değişiyor. Ancak Open World'de Q iki, W dört ve birinci pasif sizi asla yarı yolda bırakmaz. Q ile ileriye doğru atılıp alana damage atmak ile birlikte vurduğunuz düşman başına buff alırsınız.
Ancak maksimum üç yük alabilirsiniz. W yeteneğiniz ise ileriye doğru bir bıçak atar ve değdiği kişiyi stunlayıp arkasına geçersiniz. Bu yeteneğin en iyi yanı Fire Staff'ların Firewall'undan bile geçmenizi sağlamasıdır. E yeteneğiniz ise damage'inizi yükseltip vurduğunuz her damage'den can toplamanızı ve movement speed'inizin artmasını sağlar. Ancak vurmazsanız canınız gitmeye başlar. Offhand olarak Musa tercih ediyoruz damage'imizi yükselttiği için, ancak karşılığında skill'lerimizin kullandığı manayı arttırıyor. Ama biz skill shot'tan ziyade düz vuruş karakteri olduğumuz için bu çok büyük bir sıkıntı yaratmıyor bizlere. Guardian Helmet yeri geldiğinde kaçmak için, yeri geldiğinde ise savaşmak için kullanılan çok değerli bir kafalıktır. Kullanıldığında üstünüzde zaman ile size hasar veren tüm efektleri kaldırdığı için bazı silahları size karşı işlevsiz bırakır. Ayrıca size kalkan verir ve bu kalkan üstünüzdeyken size birisi saldırsa bile mount'a binip kaçabilmenize imkan sağlar. Hunter Jacket One Hand Dagger'ın ayrılmaz item'ıdır. Kendi yeteneği size saldırı hızı kazandırdığı için One Hand Dagger'ın E yeteneğini destekler, hatta tamamlar. Bu yeteneği sadece buff olarak düşünmeyin. Karşınızdaki oyuncuya göre bu yeteneği fake atmak için kullanabilirsiniz. Royal Sandal defansımızı kırsa da purge'lenemediği ve damage'imizi arttırdığı için tercih ettiğimiz bir ayakkabı. Hem kaçmak için hem de damage bufflayıp düşmana saldırmak için kullanılabilen bir ayakkabıdır. Morgana Cape bu build'in son ve her şeyi tamamlayan elementidir. E skill'inizi açtığınızda size attack speed sağlayan bu pelerin sayesinde R ile attığınız fake'lerin bedelini hafifletmiş oluyorsunuz bir nebze. R yeteneğiniz ve bu pelerini aynı ana getirmeyi başarırsanız da düşman oyuncuyu çok hızlı bir şekilde eritebiliyorsunuz. Bu build'de kullanmanız gereken yemek Beef Stew'dir, ancak isterseniz Eel Stew'de kullanabilir veya ihtiyacınıza göre build'i modifiye edebilirsiniz. Ben bizzat bu build ile Gather ve Boss kovaladığım ve minimum seviyede P V P'ye dalmaya çalıştığım için Pork Pie ile taşımamı ve Gather yield'ımı bufflıyorum. Potion olarak ise tavsiyem kesinlikle Invisibility Potion'dır. Çünkü damage'i zaten gereğinden çok çok fazla bu build'in. Hem defansif hem işlevsel olarak Invis güzel bir seçimdir. Ancak Invis kullanmak istemiyorsanız da yerine başka bir defansif tercih edebilirsiniz. Özet olarak bu build ile oynarken düşmanınızın varsa Purge'ü, Reflect'i veya görünmezliğini boşa kullandırmaya ve E R kombonuz ile onu teklemeye oynamanız gerekiyor. Ola ki E ve R kombonuz boşa gitti. Uzaklaşın ve skill'lerinizin tekrar gelmesini bekleyin. İnanın W ile adamı yakaladığınızda verdiğiniz kısacık stun ile birlikte E ve R skill'iniz de açıksa çok fazla can toplayabilir. Adamına göre tek bile atabilirsiniz. Düşmanınız üzerinize zehir, yanma veyahut da curse gibi efektler bırakıyorsa D skill'iniz ile bunlardan kendinizi kurtarın veyahut da sadece verdiği kalkan için kullanın. Bu build'de ustalaştığınızda birçok build ile kapışabilir ve counter'larınızla onlara hata yaptırarak kesebilirsiniz.
One Hand Fire Staff'ı genel olarak Mist'te solo yaptığım tüm contentlerde kullanıyorum. P V E'nin de P V P'nin de üstünden kalkabilen bir build olduğu için bu build'in kullanım alanı daha geniştir diyebiliriz. Tek el Fire Staff'ın avantajı, hatta genel olarak Fire Staff'ların avantajı ise Firewall yeteneğiyle melee oyunculara üstünlük kurmak bir tık daha kolay. Dar alanlarda bu W yeteneğini doğru kullanarak düşman oyuncuların sizlere erişmesine engel olmakla birlikte onlara damage de verebiliyorsunuz. Counterlanması bir tık daha zor bir build'tir. Ancak counterlayan silahlar kırılgan olduğumuz için bizi rahat keserler. Bu da bu build'deki dezavantajımızdır. Benim One Hand Fire Staff build'im ise şu şekilde. Staff'ımızın skill'leri karşımızdaki oyuncuya göre değiştirilebilir. Ancak D P S'i seri attığımız birinci Q ile ve son vuruşu da yüksek damage çıkaran E yeteneğimize göre ayarladığımız için Q bir, W iki ve pasif üçü neredeyse herkese karşı kullanabiliriz. Ancak kite build'lerine karşı ise beşinci W'yu tercih ederek uzaklaşsa bile D P S'imiz kesintiye uğramayacağı için düşmana üstünlük kurmamız bir tık daha rahat olur. Q yeteneğimiz ard arda kullanılabilen bir ateş topudur. Üçüncü pasifi seçmemizin sebebi ise bu ateş topundan dört tane attığımızda bize cast speed vermesidir ve cooldown olmadığı için bu yeteneği durmadan castleyip bu buff'a istediğimiz kadar erişebiliyor olmamızdır. W iki skill'i ise Firewall üzerimize gelen bir düşmana geçemeyeceği bir duvar açmamızı sağlar ve E yeteneğimiz bir düşmanı target aldıktan sonra kullandığımızda yüklenmeye başlar ve belli bir miktar yüklendikten sonra hem damage'i artar hem de düşman eğer üzerinize bir skill atacaksa da düşmanı knock bekleyerek skill'in bozulmasını sağlar. Offhand olarak cast speed'imizi arttırdığı ve bir nebze de mana problemimizi bitirdiği için Tome of Spells'i tercih ediyoruz. Kafalık olarak defansif özelliği için Hunter Hood'u tercih ediyorum. Hem ucuz olduğu hem de reflect ile düşmanı kendinizden uzak tutmaya yaradığı için düşman size vursa bile düşmana hasar verdiği veya purge'ünü size vurabilmek için harcatabildiğiniz için geçerli ve yeterli bir kafalıktır. Cleric Robe çok klasik ve ucuz bir item'dır. Bir o kadar da işlevseldir. Kendinizi korumak dışında damage'inizi bufflamak veyahut da başka amaçlar için de bu göğüslüğü kullanabilirsiniz. Bu build'in ana defansif yeteneğidir ve bunun nerede ve nasıl kullanılacağını da ustalaşmanız gerekir. Bunun da yolu bol bol P V P tecrübe etmektir. Kullanacağınız ayakkabının herhangi bir boot olması gerekir. Çünkü ikinci yeteneğiyle oynuyoruz. Bunu yapmamızın sebebi bir oyuncuyla fightlarken eğer oyuncu yanımıza gelebilecek kadar iyi oynadıysa veya hatta kötü bir pozisyonda yakalandıysak kırılgan olduğumuz için iyi can kaybederiz. Bundan dolayı biraz da olsun can toplayıp fark yaratabilmek için ve fight'ı uzatmak için boot tercih ediyoruz. Pelerin olarak Matlock Cape tercih ediyorum çünkü D P S gayet yeterli olduğu için ve can toplayabildiğim herhangi bir item kullanmadığım için defansımı güçlendirerek hayatta kaldığım süreyi arttırmak en önemli amacım oluyor.
Bu build'de potion olarak da Gigantify Potion'ı tercih ediyorum çünkü bana ekstra bir defansif sağlıyor ve canınızı arttırdığı için daha uzun fightlar çıkarabilmenize imkan sağlıyor. Yemek olarak ise Beef Stew ile diğer yemeklerden daha çok iş yapabiliyorsunuz. Özet olarak karşınızda range bir D P S varsa defansifleriniz ile aldığınız damage'i en aza indirip verebildiğiniz kadar damage vermeye çalışın. Cleric Robe'u duruma göre damage bufflamak için kullanın ve E skill'iniz ile düşmanın kalan canını tek atmaya çalışın. Melee D P S'leri W yani Firewall skill'inizle engellemeye çalışın ve Firewall skill'inizi geçmelerini sağlayabilecek skill'leri yememeye özen gösterin. Hatta gerekirse bunun için özellikle çalışın. Kite build'lere karşı siz de W skill'inizi beşe yani Fire Artillery'e çekerek kite'layarak savaşmaya özen gösterin. Eğer ki üstünlük kuramıyorsanız kite build'lerden kaçın. Bu ölmenizden daha iyidir. Bu build'de damage olarak bir eksiklik hissetmezsiniz ve diğer oyuncuların build'lerine göre kafa kafaya bile fightlayabilirsiniz. One Hand Cursed genel olarak P V P kovalamak, birine one shot atıp profitimi yapıp para kazanmak için kullandığım bir build'tir. Teke teklerde çok başarılıdır ve Open World'de, Mist'te, Avalon Road'da yani her yerde kullanabileceğiniz bir build'tir. One Hand Curse çok klasik bir P V P build'idir. Avantajı oyuna yeni başlayan biri bile bu build ile iş yapabilir ve fiyat performans build'idir. Oynaması kolay, parası ucuz, damage'i iyi ve doğru oynandığı takdirde herkes ile kapışabilecek bir build'tir. Benim One Hand Cursed build'im ise şu şekilde. One Hand Cursed'ün skill'lerini tüm silahlara karşı aynı oynayabilirsiniz. Q bir, W iki, pasif dört olarak. Amacımız düşmanın üstüne dört tane Q skill ile dot bırakıp E skill'imiz ile patlatmak olduğu için W yeteneğimizi düşman ile aramızdaki mesafeyi korumak için kullanıyoruz. Pasif olarak dört ise her altı skill'i kullanışınızdan sonra size yüzde yirmi hareket hızı kazandırıp bu mesafeyi korumanıza yardım eden, destekleyen bir skill'dir. Offhand olarak da Shield'ı tercih ediyoruz. Bu build'i ucuz tutmak ve bir tık dayanıklılık için. Kafalık olarak defansif özelliği için Hunt Rood'u tercih ediyoruz yine. Hem ucuz hem de reflect ile düşmanı kendinizden uzak tutmanızı sağlar. Ayrıyetten size vurursa düşman kendi canını vurduğu ve purge'ünü bunu harcatabileceğiniz için gayet geçerli bir kafalıktır. Göğüslüğümüz de bu build'de yine Cleric Robe, hem ucuz hem de işlevsel bir item olduğu için. Ayakkabıyı Soldier Boots tercih ediyoruz ve üçüncü skillini kullanarak düşmanlardan yeri geldiğinde rahat bir şekilde kaçabiliyor, yeri geldiğinde de sıkıntı çekmeden yakalayabiliyoruz. Pelerinde üç opsiyonumuz var. Ben profit oynayacağım, setim ucuz olsun diyorsanız setinizi tierine eşit düz bir cape kullanabilirsiniz. Defansif olarak bir tık daha oynamak istiyorum derseniz Martlock Cape, damage ağırlıklı oynamak istiyorum diyorsanız da Thetford Cape'i tercih edebilirsiniz.
Yemek olarak kesinlikle Beef Stew'i tercih ediyoruz. Potion ise Gigantify'ı tavsiye ediyorum. Ancak yanınızda Healing Potion ve Resist Potion da bulundurabilirsiniz. Karşınızdaki rakibe göre bunu değiştirebilirsiniz. Özet olarak Q skillimiz ile dört stack debuff bıraktıktan sonra E yeteneğimizi atıyoruz ve birkaç saniye sonra patladığında düşmanımız yüksek hasar alıyor. Düşmanı yakalamak ve kaçmak için W ve F yeteneklerimizi kullanıyoruz. Bir yandan da defansiflerimizle olabildiğince az can kaybetmeye çalışıyoruz. Cursed Staff diğer stafflar gibi değildir. Q'ya bastıktan sonra düşman karakter eğer Q menzilinizde ise Q'yu atana kadar beklemek zorunda değilsiniz. Q'ya bir kere basın ve koşmaya devam edin. Open World'de kullandığım build'ler bu şekildeydi dostlar. Genel olarak P V P için birkaç tavsiye vermem gerekirse, Profit'e oynamıyorsanız harcayabilecek paranız varsa yanınızda Cabbage Soup, Resist Potion, Healing Potion, Gigantify Potion ve Poison bulundurun. Dümdüz adama kafa göz dalarak fightlamak zorunda olmadığınızı unutmayın. Fight'ı resetleyin, uzatın, kaçın, fight'tan çıkıp Cabbage Soup ile canınızı doldurun, dış etkenleri, yaratıkları kullanın. Potion'lar ile alakalı bir tavsiye. Healing Potion'ı kite oynayan oyunculara karşı, Resist Potion'ı kafa kafaya çarpışacağınız oyunculara karşı, Gigantify'ı ise fight'ı uzatırsanız kazanabileceğiniz oyunculara karşı kullanın. Tabi bunda birkaç tane istisna da yok değil, onu da söyleyeyim. Bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Oyuna yeni başlamış ve oynayacak insanlar arıyorsanız Discord kanalımıza gelebilir ve bizimle birlikte oyunu oynayabilirsiniz. Ayrıyeten bizlerden haber almak istiyorsanız YouTube'un topluluk kısmından gelişmeleri takip edebilirsiniz. Çekilişlerden ve benzeri etkinliklerden de haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar dilerim.